Merhaba arkadaşlar, bu videoda Word'de hazırladığımız belgeyi, dosyayı nasıl kaydederiz bunu göstereceğiz. Yine birden fazla yöntem var. Yine klasik eski yöntem dosya menüsünden kaydet seçeneğini seçmek. Karşımıza birden fazla seçenek çıkacak, birden fazla yol çıkacaktır. Dosyaya bastım. Bakın şurada kaydet diye bir seçeneğim geliyor. Kaydete bastığımda nereye kaydedeceğimi soruyor. Kullanacağınız ofisin sürümüne bağlı olarak şurada göreceğiniz ekran değişebilir. Burada en son kullandığım dizinler var, klasörler var. Bu klasörlerden birine kaydetmek istiyorsanız seçebilirsiniz. Bunun dışında göz ata basarsanız şöyle klasik farklı kaydet penceresi açılıyor ve burada nereye kaydetmek istediğinizi seçip kaydedebilirsiniz. Şuraya dikkat edin. Bilgisayarın altındaki belgeler klasörü varsayılan olarak seçili kayıt klasörüdür. Bunun dışında sol tarafta en sık girilen yerler, klasörler burada gözüküyor. İşte masaüstü, indirilenler, belgeler, sizin en son en çok kullandığınız klasörler şurada gözüküyor. Bunun haricinde bilgisayarın altındaki bütün dizinler, C, D, onlardan da herhangi bir yere kaydetmek istiyorsanız seçip kaydedebilirsiniz. Diyelim ki masaüstünü kaydettik. Dosyamıza bir isim vermezsek ilk satırda yazdığımız birkaç kelime genellikle dosya ismi olarak öneriliyor. Biz buna örnek dosya diye isim verelim. Örnek dosya 1 diye yazıp kaydete veya enter'a bastığımızda dosyamızı kaydetti. Şurada artık belge 1 yazmıyor da örnek dosya 1 yazıyor. Artık ben bu belgeyi kapattığımda tekrar açabilirim. Diyelim ki bir şeyler ekledim, değişiklikler yaptım. Bu kayıtla ilgili önemli bir husustur. Şimdi söyleyeceğim olay, başlık diye bir şey yazdım başına. Tekrar aynı yerden kaydetmek istiyorum. Bakın bana bir daha hiçbir şey sormadı. Yani nereye kaydedeceğim ve dosya adının ne olacağını bir daha sormadı. Çünkü zaten bunu ilkinde sormuştu ve kaydetmiştik. Dosyanızın nereye ve hangi isimle kaydedileceğini sadece ilk başta sorar. Sonrasında sormaz normal şartlar altında. Birinci yöntem buydu. İkinci yöntem save kelimesinin ilk harfi S, CTRL S diyerek kaydetmektir. Diyelim ki ben bunu aldım, yeni bir boş belge oluşturdum ve yapıştırdım. Bunu kaydetmek istiyorum. CTRL S'ye bastığımda da ilkinde yine kayıt penceresi geliyor. Nereye kaydedeceğimi soruyor. Diyelim ki yine masa üstüne. Buradan seçmeyip en son girdiğiniz dizinlerden de masa üstünü seçip ya da işte hangi klasör istiyorsanız kaydedebilirsiniz.
Örnek belge 2 diye kaydediyorum bunda adını. Yine değişiklik yapıp tekrar kaydetmeye basarsam hangi yöntemle kaydetmek istersem işte fark etmez. Yani mesela yine CTRL S de yapsam dosyadan kaydetti desem bir şey değişmeyecek. Şu an kaydetti ama hiçbir şey sormadı. Sadece ilkinde nereye kaydedeceğimi, dosya isminin ne olacağını soruyor. Sonrakilerde sormuyor. Bu da ikinci yöntem. Üçüncü yöntem, normal şartlar altında ayarını değiştirmediyseniz şu üst kısma hızlı erişim araç çubuğu denir. Bu hızlı erişim araç çubuğunda eskiden disket dediğimiz bir kayıt cihazı vardı. İçine bir şeyler kaydederdik. Flash belleğin en ilkel hali gibi düşünün. Onun bir resmi var. Çünkü eskiden sadece disketlere kaydediliyordu. Hard disk diye bir şey yoktu. O yüzden öyle kalmış, öyle kalıplaşmış. Bakın üstüne gelince de CTRL S ile kaydedebileceğinizi söylüyor zaten. Şuna basarak da yine kaydedebilirsiniz. Bu da bir başka üçüncü kaydetme yöntemimiz. Zaten daha önce kaydettiğimiz için bir daha sormuyor. Yine yeni belge açıp oraya yapıştırırsam ve kaydetmek istersem yine bana nereye ve hangi isimle kaydetmek istediğimi soruyor. Buradan istediğim şekilde kaydedebiliyorum istediğim yere. Bu da üçüncü kaydetme yöntemi. Bunu kapatayım. İşte gördüğünüz gibi bir de şöyle bir şey soruyor. Bu da dördüncü kaydetme yöntemidir. Bunu tavsiye etmiyoruz ama kullananlar var. Çarpıya basıp kapatırken de eğer son yaptığınız değişiklikleri kaydetmediyseniz size bu belgeyi kaydetmek istiyor musunuz diye sorar. Kaydete basarsanız yine belgenizi daha önce herhangi bir isim verip kaydettiyseniz sormaz. Daha önce hiç isim verip kaydetmediyseniz size nereye ve hangi isimde kaydedeceğinizi tekrar soruyor. Yine örnek belge, örnek dosya 3 olsun bunun da adı. Bu şekil kaydedelim. Bakın bu sefer kaydetti ama bir de belgeyi kapattı. Diğerlerinde kaydetmişti ama belge açık kalmıştı. Bu da bir diğer kaydetme yöntemiydi. Şimdi değişiklik yaptığımda bana bir daha nereye kaydedeceğimi, isminin ne olacağını sormuyor ya. Diyelim ki ben her seferinde sormasını istiyorum. O zaman bu kayıt yöntemlerinin hiçbirini kullanmayacağım. Dosyadan farklı kaydet seçeneğini seçeceğim.
Farklı kaydet seçeneği var. Şu an normalde dosyam kayıtlı bir dosya. Örnek belge 2. Kaydete bastım ya da CTRL-S ile kaydettim ya da dosyadan kaydettim. Kayıtlı. Bir daha kaydet dediğimde sormuyor. Ama dosyadan farklı kaydet dersem tekrar nereye kaydedeceğimi, hangi isimle kaydedeceğimi soruyor. Göz at diyerek veya buradaki eski dizinlerden birine, klasörlerden birine tekrar kaydedebiliyorum. Diyelim ki bunu da 4 diye kaydettim. Bu da bir diğer kaydetme yöntemi. Bir de F12 diye bir kayıt yöntemi var. Klavyedeki F12 tuşu. Eğer FN tuşlarınız aktifse FN F12'ye basmanız gerekiyor. FN tuşlarınız aktif değilse direkt F12'ye basarak da gördüğünüz gibi farklı kaydet penceresini açabilirsiniz. Bu da 5. mi oldu, 6. mı? 6. kayıt yöntemidir. Farklı kaydet. Her seferinde nereye kaydedeceğimi bana soruyor yine. İlk 3 kayıt yönteminde bunu sormuyordu ama son farklı kaydet ve F12'de nereye kaydedeceğimi her seferinde soruyor. Hepsinde dikkat etmeniz gereken husus, kayıt türü olarak DocX Word belgesi seçilidir. Bunu değiştirmeden kaydettik. Kayıt türünü hiçbir şekilde değiştirmedik. Öylece bıraktık.